Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Airfryer da ıspanaklı börek tarifini yapacağız. Ispanaklı böreğimiz için gerekli olan malzemeler neler? beş altı yemek kaşığı kadar sıvı yağ, yarım kilo yıkanmış ve ince ince doğranmış ıspanak, bir adet büyük boy rendelenmiş veya yemeklik doğranmış soğan, yine sırasıyla bir yemek kaşığı domates salçası ve üç adet böreklik yufka. Baharatlardan ise bir bir buçuk çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı acı pul biber. Böreğimizin sosu için gerekli olan malzemeler. Görmüş olduğunuz gibi ben burada hazırladım. Bu kaseye bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip bu şekilde karıştırarak böreğimin sosunu elde ettim. Böreğimizin üzeri için sonuncu malzemelerden isteğe bağlı olarak bir yemek kaşığı susam ve bir yemek kaşığı çörek otu. Ispanaklı böreğimiz için gerekli olan tüm malzemeler bu kadardı. Şimdi hep birlikte böreğimizin hazırlık aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, orta ateşi açmış olduğunuz ocağınıza uygun bir tava veya uygun bir tencere alın. Şimdi sıvı yağını ekleyelim. Daha sonra soğanımızı ekleyelim ve soğanımız pembeleşinceye kadar sürekli çevirerek karıştıralım. Evet arkadaşlar, pembeleşene kadar kavurmuş olduğumuz soğanlarımızın üzerine bir yemek kaşığı olan domates salçamızı ekleyelim ve domates salçamızı da soğanlarla özleşinceye kadar yaklaşık bir dakika boyunca sürekli karıştırmaya devam edelim. Şimdi doğranmış olan ıspanaklarımızı ilave edelim. Ve ıspanaklarımızı da aynı şekilde ara ara karıştırarak kavuralım. Diriliğe giden ve güzelce kavurmuş olduğum ıspanaklarımı şimdi ocaktan alıyorum. Evet arkadaşlar, tenceremi ocaktan aldım. Ispanaklarımı cam bir kaba boşalttım. Üzerine ilk önce tuz ekliyorum. Daha sonra karabiber ekliyorum. Ve son olarak acı pul biber ekliyorum. Şimdi baharatlarımla beraber ıspanaklarımın özleşmesi için tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ispanağımı şöyle kenara alıyorum. Hazırlamış olduğum sosumu yufkamın her yerine eşit gelecek şekilde sürüyorum. Evet arkadaşlar, yufkamın uç kısmını şu şekilde ikiye katlıyorum. Daha sonra ıspanaklı iç harcımdan yufkamın üzerine bir miktar alıyorum. Evet arkadaşlar, yufkamın uç kısmından şu şekilde güzelce rulo halinde yufkamı katlıyorum.
Rulo olarak katlamış olduğum böreğimi eşit aralıklarla düzgün bir şekilde kesiyorum. Ve böreklerimi Airfryer'ın pişirme haznesine teker teker dizeceğim. Tezgaha ikinci yufkamı seriyorum ve ikinci yufkama da yine aynı şekilde eşit miktarda sosunu sürüyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böreklerimden bir kısmını Airfryer'ın pişirme haznesine aldım. Şimdi böreklerimin üzerine önceden hazırlamış olduğum sosunu süreceğim. Böreğinizin üzerine sosu eşit bir şekilde sürmeye gayret edelim. Ne kadar eşit şekilde sürerseniz böreğiniz o kadar eşit ve güzel pişer. Ve son olarak yine isteğe bağlı olarak böreklerimin üzerine susam serpeceğim. Ve çörek otu ekleyeceğim. Eğer siz de susam ve çörek otunu böreğinizin üzerinde seviyorsanız siz de ekleyebilirsiniz. Şimdi böreklerimi pişirmek üzere Airfryer'ın pişirme sepetini kapatıyorum. Derece olarak iki yüz derece, süre olarak on beş dakikaya ayarlıyorum ve pişirmek için süreyi başlatıyorum. Arkadaşlar bu arada pişirme süresi Airfryer'larda markadan markaya göre değişebiliyor. O yüzden siz kontrollü olarak pişirin. Böreğinizin üzeri kızarıncaya kadar pişirmeniz yeterli. Evet arkadaşlar, on beş dakikanın sonuna geldik. Şimdi Airfryer'ımızın pişirme haznesini açıp böreklerimizin pişme durumuna hep birlikte bakalım. Görmüş olduğunuz gibi böreklerim gayet güzel pişmiş. Sunum testinden herkese merhaba. Görmüş olduğunuz gibi böreklerim şu an sunuma hazır. Böreklerimi servis tabağıma aldım. Ben böreklerimi Airfryer'da iki yüz derecede on beş dakikada pişirdim. Daha önce de dediğim gibi böreklerinizin üzeri kızarana kadar pişmesi yeterli. Eğer bu süre sizde farklılık gösterirse lütfen kontrollü olarak pişirin. Airfryer'da ıspanaklı börek tarifim bu şekildeydi. Bir videonun daha sonuna geldik.
Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil simgesini aktif hale getirmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.